Hanımefendi, sadece 1 dolarım var. Saçımı keser misiniz? 1 dolar mı? Resepsiyonist kahkahalara boğuldu. Bir berber alaycı bir şekilde sırıttı. Beyefendi, bizi bir hayır kurumu mu sandınız? Saç kesimi 40 dolardan başlar. Paran yoksa defol. İşimizi bozma. Dükkanın içi kahkahalarla doldu. Bu kahkahalar onun onurunu defalarca tokatlar gibiydi. Ama onların bilmediği şey şuydu. Sadece birkaç dakika içinde söyleyecek tek bir sözleri bile kalmayacaktı. Bu olay Oak Ridge sokağındaki küçük bir berber dükkanında yaşandı. Adamın adı Daniel'di. 32 yaşındaydı. Üstü başı yıpranmış, sakalı uzamıştı. Elinde tek bir buruşuk 1 dolarlık banknot vardı. Sadece düzgün görünmek istiyorum, dedi Daniel sessizce, başını eğerek. Bugün bir mülakatım var. Sahip olduğum tek şey bu. Resepsiyonist gözlerini devirdi. Mülakat mı? Lütfen, sen daha çok çöpleri karıştıran birine benziyorsun. Tam o sırada dükkanın sahibi Bay Carter gürültüyü duydu ve dışarı çıktı. Berberlere baktı, sonra resepsiyoniste. Yeter, dedi sertçe. Bu komik değil. Dükkanımda kimsenin böyle muamele görmesine izin vermem. Oda sessizliğe gömüldü. Sonra Daniel'e döndü ve sakin bir sesle konuştu. Beyefendi, lütfen oturun. Daniel donup kaldı. Ama efendim, sorun değil. Bay Carter sözünü kesti. Onları görmezden gelin. Saçınızı ben keseceğim. Saç kesimi bittiğinde Daniel aynaya baktı ve dona kaldı. Gözleri doldu. Bir daha böyle görünebileceğimi hiç düşünmemiştim. Buruşuk doları uzattı. Ben evsizim, dedi yumuşak bir sesle. Sahip olduğum her şey bu. Bay Carter nazikçe parayı geri itti. Onu sen tut, dedi. Ona benden daha çok ihtiyacın var. Sonra duraksadı ve arka tarafa gitti. Elinde temiz bir takım elbiseyle geri döndü. Yeni değil, dedi. Ama belki sana bir kapı açar. Daniel gözyaşlarına boğuldu. Neden bana yardım ediyorsunuz? Bay Carter gülümsedi. Çünkü, dedi, Tanrı sıkılı kalan elleri bereketlendirmez. O gün yeni olmayan o takımı giyerek Daniel hayatının en önemli mülakatını geçti. Yıllar sonra Daniel adım adım yükseldi ve başarılı bir iş insanı oldu. Bir sabah aynı küçük berber dükkanına geri döndü. Efendim, beni hatırlıyor musunuz? Bay Carter başını salladı. Üzgünüm, hatırlayamıyorum. Ben, dedi Daniel, gözleri dolu, elinde sadece 1 dolar olan adamım. Herkes beni reddettiğinde siz kabul ettiniz. Hiçbir şeyim yokken değerimi gördünüz. Daniel tezgahın üzerine bir anahtar seti koydu. İlk berber dükkanım, dedi. Tamamı ödenmiş. Artık sizin. İki adam sarıldı. Bazen Tanrı dünyayı mucizelerle değil, iyilik yapmaya istekli tek bir insan aracılığıyla değiştirir. İyiliğin her zaman yolunu bulduğuna inanıyorsan dokun.